Zekalı senin yüzünden kadın. Beykoz'da kadına diyor ki biz burada havuza girsek diyor, yukarıdan diyor görünür müyüz? Aptal aptal sorular soruyor. Ne yapıyor? Havuzda ne yapacağız da görünürüz?
Ya aptal mısın sen ya?
Ben görünelim, azıcık görünelim.
Ben senin gelecek misafirler için dedim manyak. Ben senin misafirlerini düşündüm ya.
Salak, misafirler havuzda seks mi yapılacak amına koyayım? Neyi sorguluyorsun ya?
Hayır amına koyayım, bir ünlü geldiği zaman orada bikinili lan üstteki adam niye izlesin ki o bikinili lan karıyı?
Ya
Hayale bak.
Ünlü geldi tamam bikini.
Mete abi çok ama detaylı düşünmüş abi.
kim gelecek amına koyayım?
Haklı adam.
Nez mi gelecek? Kim gelecek ya?
Havuza bak ben girerim.
Bir dansöz falan gelse.
Alüminyum folyolu Nez mi gelecek evimize de amına koyayım, dışarıdan görünür mü diyor.
Allah Allah ya gelse.
Ya yemin ediyorum var ya utandım ya. Kadın da garip garip yani, kadın da cevaplayamadı yani, anla, soramıyor da kadın şimdi, anladın mı? Bir şey de diyemiyor. Biz bununla el ele sanki ev bakmaya gitmişiz gibi arabadan iniyoruz. Kim kimin tokmakçısı belli değil amına koyayım, gitmişiz.
Ulan sana var ya, sana iyilik de yaranmaz amına koyayım.
Kadının yanında diyor ki ama burası diyor daha buraya diyor kapatabilir miyiz diyor. Daha buralara diyor şey yapsak diyor dışarıdan görünmeyiz diyor. Bana diyor geliyor benim yanıma söylüyor falan.